Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şimdi sizlerle beraber araçlarımıza bakacağız. Bakalım müşterilerimiz neler almış, ne yapmışlar, ne etmişler. Onlara bir bakalım. Evet efendim, günümüzün ilk aracı bu acayip şekilde modifiye edilmiş ve fenderları dehşet şekilde dışarıya çıkartılmış S L beş yüz. Efendim bu S L beş yüz Almanya'ya gidiyor. iki bin üç model kırk dokuz bin kilometrede on dört bin iki yüz otuz euroya Japonya masrafları dahil Almanya'ya gidiyor. Excessive modifiye var üzerinde arkadaşlar. Çok ciddi modifiye edilmiş durumda. Deep dish jantları var üzerinde. Herhalde müşterimiz bunu bir stok haline getirip ondan sonra mı geçecek muayeneden, nasıl yapacak? Orasını ben bilmiyorum. Herhalde müşterimiz biliyor bu işi. Şöyle göstermiş olayım. S L beş yüzü. Fiyatı S L beş yüze göre normal bir fiyatta. Öyle çok ucuz değil, çok pahalı da değil. Ama üzerindeki modifiye mesela Japonya'da çok güzel, çok hoş karşılanan bir modifiyedir. Onu da söylemiş olayım. Şu fenderlar şeyi eski turbo, air-cooled turboları andırıyor Porsche'leri. Kilometresine de tam olarak bakacak olursak arkadaşlar kırk sekiz bin altı yüz on kilometrede. İç temizliği muazzam. İçine hiç dokunmamış. İçi stok haliyle duruyor. Sağına soluna bir şeyler yapıştırmamış Allah'tan. Şunlar hariç. Şurada radarı falan var. Tabii belli ki hızlı gidiyor değil. Radarı oraya yapıştırmış. Door stepleri falan görüyorsunuz arkadaşlar. Normalde siyahın orada bitiyor ama bunda aşağıya doğru çıkmış durumda. Evet. Şöyle. Şöyle görüyorsunuz. Kap, şey, ön fenderlar daha dışarıya çıkmış durumda. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun S L beş yüzü. Çok güzel, çok tatlı duruyor. Ben gayet hoşuma gitti burada. Ama orada nasıl olur onu ben bilemiyorum. Onu siz biliyorsunuz. Almanya'nın uzmanı sizsiniz. <laughs> Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun müşterimize. Bir de şoför, ha şoför değil, yolcu tarafından bakalım. O taraftan bakmadık. Zaten arabanın iki tane kapısı var. yüzde ellisini açmış olduk. Diğerini şöyle bir açmış olalım. Evet evet. dört puanmış. Puanda da öyle görünüyor. Evet. Sahibine hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Kapı içlerimizde göstermiş olalım. Güle güle kullanın. <laughs> Yalnız jantlar acayip deep dish. Yani şuraya oturulur yani. Öyle bir şey var. Space var orada, boşluk var. Evet efendim, sonraki aracımızda Porsche Boxster iki bin beş model yüz sekiz bin kilometrede Fransa'ya gidiyor. Japonya masrafı dahil on bin dokuz yüz euro. Şöyle Boxster'ın etrafından bir dolanalım.
Lastikleri güzel durumda, iyi durumda. Nankang marka lastikleri var. Ama dişleri oldukça güzel. Evet, etrafından böyle görünüyor. Porsche Boxster. Hemen içine de bakalım. İçi siyah değil arkadaşlar. Böyle mavi diyeceğim de siz beni anladınız. Şu renkten işte. Gri, mavi karışımı bir renk. yüz yedi bin on beş kilometrede şu an tam olarak kilometresi. İç temizliği güzel. Çatısı güzel. Roof yani bir sıkıntısı yok gibi duruyor. İçinden ve dışından da sıkıntısız. Koltukları da iyi durumda. Evet, şöyle de bunun çatısını gösterelim. Soft top. Tansiyonum düşüyor galiba ya. Bir su bulsam fena olmayacak. Ciddi şekilde bir şey, halsizlik geldi. Evet efendim, sonraki aracımıza geçebiliriz. Evet, inşallah düşüp bayılmadan bu işi bitireceğim. <laughs> iki bin beş model Maserati Quattroporte'ye bakıyorsunuz efendim. yetmiş iki bin kilometrede Almanya'ya gidiyor. Japonya masrafları dahil altı bin altı yüz euro. Şaka gibi bir Maserati Quattroporte arkadaşlar. altı bin altı yüz euro. Pininfarina Design e, imzası taşıyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle sunroofumuz var. Şöyle bir dışından hızlıca bakmış olalım. Maserati'nin çok çok şekil, çok güzel duruyor arkadaşlar. Sahibine hayırlı uğurlu olsun. Evet, şuradan bir de içine girelim. Şöyle bir bakalım. Kapı içleri muazzam diyemeyeceğim ama küçük küçük ufak tefek defekler olur. Bakın şurada buton düşmüş vesaire. Şurada hafiften bir soyulma var. Ama altı bin altı yüz Euro'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Quattroporte'ye ona göre değerlendirin. Maserati, bunun sesi yeter. Ciddi söylüyorum size, sesi yeter. Şöyle frenine basmadan çalıştırabiliyorsak şuradan bir deneyelim. Ha. Akümüz şarj istiyor arkadaşlar. O yüzden şu an marş basamıyorum. Akü takviyesiyle marş basılacak. Ama siz olayı anladınız. Şunu da kapatalım. Muazzam, muhteşem durumda. Quattroporte. İçi gayet güzel durumda arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bunu altı bin altı yüz euroya göre değerlendirmek lazım. Üzerindeki jantlar zaten dört bin euro. <laughs> Arabada bedava. Çünkü geriye kalanında Japonya masrafı falan filanı var. <laughs> <laughs> Şaka maka çok güzel araba arkadaşlar. Bu fiyata dehşet araba. Sahibine hayırlı uğurlu olsun diyelim. Evet, Japonya'daki S iki binler de böyle böyle azalıyor arkadaşlar. İşte hepsi gidiyorlar yurt dışına. Bir de Mini Cooper Classic var burada. <laughs> Evet arkadaşlar, sıradaki arabamız şeytan görünümlü. <laughs> Tövbe estağfurullah. Chrysler S R T sekiz iki bin on üç model, yirmi beş bin kilometrede. Mile mı kilometre mi, içine girince tekrar bir bakacağım. Hollanda'ya gidiyor. yirmi üç bin iki yüz euro Japonya masrafları dahil. Ön taraflarda Brembo motorları var. Arkadaşlar arabalar sıcak, arabaları çalıştırmıyorum. Dum tam ki tap ki denmez. Ta ki buna gelene kadar. Şöyle içini biraz açalım. İçi bir serinlesin. Heh, kapı öyle dursun. Şöyle bir açalım. Evet. Muscle Sedan Car. American Muscle. Şöyle bir kapılarımızı açalım. Amerikan arabasını Japonya'dan Hollanda'ya gönderiyoruz arkadaşlar. Bizim de böyle değişik yaptığımız işler var işte. Ne enteresan değil mi? Bagajımız oldukça güzel. Buraları kontroller için falan açılmış. Burası daha sonra şu şekilde takılabilir. Şöyle. Bir bakalım bagajına genel olarak. altı nokta dört litre he mi? He mi? Anladınız değil mi? Onun için diyorum. altı nokta dört litre he mi? <laughs> Hello. Evet, şimdi sese gel. İnşallah akümüz vardır. Basacak kadar. Akümüz var da. Marş basacak kadar vardır. Görünüyor zaten. Bagajı falan da açtık. Hay. Anam yandım. Oy oy oy. Ee, akümüz güzel var. Koltuğu güzel güçlüce geriye çekti. Aman ya Rabbi. Hazır mıyız? Dur. Kağıtlarımızı şuraya koyalım. üç bin devri geçmeden şöyle size arkadan biraz ses duyuralım. Arkadaşlar bu araba dehşet. Bunu dinlersin ya. Meisterschaft. Artık nasıl okunuyorsa. Şöyle bir egzozu var. Hazır mıyız?
Çok güzel sesi var. Muazzam sesi var. altı nokta dört litreden de zaten böyle güzel güzel ses beklenir. Ne beklenecek başka? Jantları, lastikleri çok çok iyi durumda arkadaşlar. Yine de boyutlarını söyleyeyim. Nankang marka lastikler var üzerinde. iki yüz kırk beş kırk beş yirmi arkalar. İç temizliğinden bahsedecek olursak içi çok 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 temiz. Maşallah var. Gayet güzel arkadaşlar. İç tarafı, koltukları vesaire oldukça iyi durumda. Yukarısı komple açılabilir. Cam tavan. Şöyle. Şöyle. Göstermiş olalım çift sunroof yukarıdan da. Şuralar karbon trim, ortaları da karbon trim. Çok güzel duruyor. He. Motoru açarsın bakarsın aga. O kadar da değil. Kafamıza güneş geçti ama. He mi? O kadar da değil. He mi? Neredesin he mi? Ah. Hıya. <laughs> V sekiz altı nokta dört he mi? He dayı he tamam he. Açık hava filtresi de koymuş dayım. K N'den. Evet. Arkadaşlar. Arabamız böyle. Sahibini tekrar tebrik ediyorum. Ya böyle değişik arabalar alan. Yani e, standardın dışına çıkan insanlar. Çok hoşuma gidiyor. Çok seviniyorum. Şöyle bir S R T değil mi? Neden olmasın? Çok güzel. Maşallah. Sahibine hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Güle güle kullansın. İyi günlerde kullansın. Kazasız belasız efendim. dört buçuk puanlı muazzam bir araba. Evet efendim, sıradaki aracımız Mercedes S P, S, S, Mercedes S beş yüz Long. iki bin sekiz model, kırk üç bin kilometrede Almanya'ya gidiyor. Japonya masrafları dahil on bin beş yüz euro. Evet, siyah Mercedes'imiz. Şöyle maşallah çok can alıcı duruyor. Çok can yakıcı duruyor. Çok da güzel. Arkasındayken bir bagaja bakalım. Bagajımız temiz, güzel. Ah. Şunu şöyle alalım. Kapatalım. Heh. Evet. Arkadan bakalım. Yolcu mahallinde S beş yüzün içine.
Arkadaşlar şeyim kalmadı be, dermanım kalmadı konuşmaya. <clears throat> Vakumlu kapılarımız güzel. En azından S beş yüz serisinde kapılarımız vakumlu. Kendi kendini kapatıyor. Şunu da kapatalım. Evet. İçeriden yine umduğumuz gibi, beklediğimiz gibi bir anormallik varsa görüyorsam söylüyorum arkadaşlar. Görmüyorsam görmüyorumdur zaten. Anam. Nasıl bir sıcak. Şöyle. Kilometresine de bakacak olursak kırk iki bin elli altı kilometrede tam olarak kilometresi. İçerisi öyle. Huh. Şunu kafama geçireyim mi ya? Ha? Havluyu kafama koyayım artık. Terimden ıslandığı için rüzgarda o beni serin tutar. <laughs> Ne iğrençim ya. Heh, şöyle oldu. Şunu da şuradan içeri atayım. Heh, şimdi anneme benzedim. Hadi yavrum, bir sonraki araba neymiş onu da bakalım. <laughs> Sonra gidelim. Evet efendim, bir sonraki aracımız Audi S dört üç nokta sıfır Quattro. iki bin on bir model, yüz sekiz bin kilometrede Fransa'ya gidiyor. Japonya masrafları dahil dokuz bin sekiz yüz euro. Şöyle Audi S dördümüz hemen bizim Hemi'nin arka tarafında, hemen havluda yatıyor. Bir de şöyle bakalım şu taraftan. İçine bakalım. Oy. Jelatinleri duruyor ha vallahi. Koltuklarımız güzel, yakışıklı, çok güzel sıcaklık geliyor içeriden. Kapatalım yine. Tam kilometremiz yüz yedi bin iki yüz doksan dört kilometrede arkadaşlar. Evet. Tavada pişirme niyetim olmadığı için <laughs> oturmuyorum. Sıkıntı yoksa. Şöyle. Aa, buralara led yapmış ama açıkta bırakmış. Bunlar daha güzel şekilde yapılsa daha güzel olabilir. Açıkta ama şöyle karşı tarafta görünce kapı içinde öyle güzel enteresan bir led duruyor. Bu jelatinler bence sonradan yapıştırılmış gibi duruyor. Biraz değişik geldi arkadakiler. Ama bazılarında orijinal oluyor hakikaten.
Bagajı muazzam temizlikte. Yani arkadaşlar bulunduğunuz ülkelerdeki yüz dört bin, yüz yedi bin kilometredeki arabalara bakınca bir de bunlara bakınca aradaki farkı çok rahat anlarsınız. Ben size öyle söyleyeyim. Japonlar kadar arabasına temiz bakmıyordur başka ülkedekiler. Genel olarak bakmıyorlar yani, onu söylüyorum. Japonya'da bir araba kültürü var. Arabalar genelde temizdir, kirli olmaz. Kirlenecek çok şey olmaz. Hani böyle yardlarda bazen kirli görürsünüz ama insanlar kullanırken öyle değil tabii. Çünkü yardta bazen arabalar bir iki ay bekleyebiliyor. Gemi bekliyor, işte dokümanların tamamlanmasını bekliyor. Bekliyor da bekliyor yani bir şeyler olabiliyor ama normal bir insan haftada bir yıkadığı için arabasını zaten böyle. Mesela şu araba, bu S dört şu an acayip kirli, acayip tozlu. Hemi de çok tozlu burada. Hemen bak siyah zaten, o da ayrı gösteriyor ama normal insanlar kullanırken bunlar böyle kirli olmuyor tabii ki. Çok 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 daha güzel bakılıyor arabalara. Onu söyleyeyim. E tabii yani şimdi bakmayan adam da vardır elbette ama biz genelleyip söylüyoruz. Yani genel olarak arabalara güzel şekilde bakılıyor burada. Hadi müşterimize hayırlı uğurlu olsun S dördü. İyi günlerde kullansın. Güle güle binsin. Evet efendim, günümüzün son arabası C L S üç yüz elli iki bin sekiz model yüz yirmi bin kilometrede Fransa'ya gidiyor. Japonya masrafları dahil dört bin beş yüz euro. Şöyle. Şu örümcek ağı vardı da. Arkadan bir bakmış olalım. Nasıl beş yüz altmış S R? Ön tarafta. S E L pardon. Arkadaşlar bayılacağım. Başıma öyle bir güneş geçti ki. Bu müşterim kusura bakmasın. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum o yüzden. Yoksa avaraya düşüp bayılacağım. Şapka da almamışım yanıma. Bisiklet kaskıyla geldiğim için. Evet, iç tarafı oldukça güzel duruyor ama. dört bin beş yüz euro arkadaşlar. Japonya masrafları dahil. Evet. Şu far değişmiş ya da temizlenmiş duruyor. Şu far da temizlenirse güzel olur. Şöyle bir de şoför mahalline bakalım. Tam kilometremize bakalım. yüz on dokuz bin üç yüz sekiz kilometrede iç temizliği oldukça iyi durumda bir S üç yüz elli. Bu fiyata da zaten cillop gibi araba. Güle güle kullansın efendim sahibi. İyi günlerde kullansın. Üzerindeki lastiklerde Yokohama lastikleri var. Gayet güzel Blue Earth lastikleri var. Arka taraflarda P sıfır Trail'li. Evet. İyi günlerde kullansın. Efendim bu videomuzdan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Aa, kafam yanmış. Sonraki videolarda görüşürüz. Eğer siz de araba almak istiyorsanız Japonya'da depozito yatırıp arabalara teklif verebilirsiniz, alabilirsiniz, bakabilirsiniz.
Etrafı artık değişik görmeye başladım ama. Düşüp bayılmasam bari. Altı üstü kırk kilometre bisikletle pedal çevireceğim şimdi. <laughs> Hadi. Gözüme giriyor ya, gözüm yandı ya artık. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bak. Evolution altı. Evo altı. Siz Japon arabaları almıyorsunuz ama Japon arabaları peynir ekmek gibi, altın gibi değişik bir şey. Hadi bakalım, görüşürüz.